Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın dördüncü bölümünden devam ediyoruz. En son maden yapmıştık. Zırh ve elimdeki baltayı bulmuştuk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakalım bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde yapabileceğim bir şey yok. Eğer ki sizin de bir fikirleriniz varsa şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi birazcık bunu. Tarlamız, evimiz, bir de maden girişimiz var. Eğer ki sizin de aklınıza gelen şeyler varsa bana yazarsanız, yorumlara yani yazarsanız sevinirim. Yaparım da arkadaşlar. Yani destekleriniz için tekrardan tekrardan ve teşekkür ediyorum. Önceki videolarımız tutmaya başladı bu arada arkadaşlar. Yani seviniyorum arkadaşlar, yani kısacası söyleyeyim bunları da. Şöyle hemen başlangıcımızı bir ta- bu tarlamızı büyüterek yapalım. Buradan almıştık. Buradan. Hemen şunları şöyle yerine dikelim. Ya bu bölümde ne yapmayı düşünüyorum? Bu bölümde küçük bir ev yapmayı düşünüyorum ya da nasıl desem, giriş, kule gibi bir şey yapmayı düşünüyorum yani kısacası. Birazcık taş toplayacağım o yüzden. Şöyle birazcık taş kazma yapalım da arkadaşlar. Dur, yanımızda hiç odun yok. Birazcık odun kasayım. Odun yerine şimdi demiri kullan, ay şey elmas yerine, çünkü şu an hiç elmasımız yok arkadaşlar. Elmasımız olmadığı için hiç gerek yok elması da kullanmaya. Şöyle hemen bunları aldık. Madene gideceğim, taş kazacağım. Bir tane kule yapmayı düşünüyorum. Bayağı uzun bir şekilde bir kule yapmayı düşünüyorum. Bir gidelim bakalım. Hemen hızlıca. En azından kazarken belki elmas buluruz. Heh. Şöyle. Burayı kır. Şurası giriş. Tamam. üç. Şöyle.
Şöyle. Ay. Tamam. Bir ilk önce sabah olsun. Dur şunun içinde birazcık ışıklandıralım da. Bir şey olmazsa şimdi uğraşmayalım. Yanında da su yokmuş. Az kalsın lav uğraşıyordum arkadaşlar. Şöyle alalım. Her ihtimale karşı. Hemen uyuyalım, hiç gerek yok canavarların spawnlamasına. E, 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 e. Tamam. Biraz odun lazım. Şöyle hemen şu odunları halledelim. Tamam. on bir tane yetmez diye. Ben şuradan hemen. Tamam. O sırada hemen şuradaki şeyleri de toplayalım. Şöyle hemen şunları alalım. Bayağı bir olmuş. Tamam, şöyle hemen şunları dizmeye başlayalım.
Bakalım aralarda başka var mı? Yok. Ha, burada bir tane var mı? Hemen. Mesela şunu aldık. Şöyle koydum. Tamam. Aslında bir tık daha büyük yapılabilir biliyor musunuz? Bir ben bir gideyim birazcık daha kazayım ya. Tamam. Bu şimdilik bize yeter. O sırada bir bunları çiftleştirelim ya. Hak etti arkadaşlar. Şimdilik bir en yukarıya kadar böyle şunları ver, çevir. Bir tane sadece bundan yap. Devamı buna. Olabildiğince merdiven güzeldir. Hı. Hı. Tamam. Arkadaşlar hemencik şuradan birazcık daha bir şeyler kazıp geleceğiz. Kazacağım ya, ben kafaya taktım bunu.
Beyaz meşe odunu falan varsa çok fazla, bakın gördüğünüz gibi. Ve en azından evimin etrafını da temizlemiş olurum. Bu şekilde. otuz dokuz tane oldu ya. Bir iki tane daha kıralım o zaman ağaç. Yeter. Hem en azından evin etrafı da bir tık açıldı. Gelirken yani ağaç tarafından gelirlerse en azından bizimkiler daha rahat görebilirler. Şu şekilde elli üç tane oldu. Böyle bir gerçek kule vibe'ı vermeye çalıştım arkadaşlar. En azından olduğu kadar. Böyle oldu. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bunların hepsini dönüştüreceğiz zaten ya. Bir tane taş kurek yap. Kurak. Seni buna al. Heh. Kuş kapısı güzel değil ya. Yapsak. Dur kaç kaç. bir, iki, üç, dört. bir. Tamam dur şuraları kazalım. Hemen. Dur kaçtı. Şuraya. Gitti o.
Şöyle. dört. üç, dört. Bunu da buraya geliyor. Hı. Şimdi burada zaten odunumuz var. Odunumuz varken değerlendirmek lazım. Seni bir aşağı atalım ya. Hmm, şu an hiçbir katı ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden şu anlık dokunmak istemedim. Ee, buraya ne yapabiliriz? Hmm. on iki yetmez. yirmi dört tam. Bunun mesela yetme ihtimali olabilir. Atlasak mı ya? Şöyle. Tamam. Gidip uyuyalım. Zombi falan doğmadan. Tamam. <sighs> Orası da bitti bitecek. Uzaktan görünen güzel bir yer oldu aslında, bakın. Ne kadar kötü. Kötü ne iyi arkadaşlar. Ne kadar kötü diyecektim yanlışlıkla. Bakın çok fazla olmaya başladı bunlar da. Bayağı çoğaldılar. Yani girdik diyelim. Şöyle şuraları bir küçüğünden bir aydınlatma. Şöyle. Her kata. Hmm. Burası o zaman küçük yatma yerleri gibi bir şey olur ya.
Buraya aslında küçük bir balkon da yapılabilir ha. Bakın. Bu kısmı diyorum. Bakın şu şekilde. Şöyle baltam alayım. Bak geldim. Buraya. Heh. Bu şekilde arkadaşlar. Hı. Bu şekilde mesela. Buradan da gözetlemek için. Buradan da gözetlemek için mesela. Mesela oraya kadar inip çıkmak için gerek yok ki yani. Onun yerine şurayı da mesela şuraya da mesela bir tane şundan yapalım. Hemen şurada üç tane bundan yapalım ya, belki sonrasında bir daha kullanırız. Hı. Aynen bu şekilde. Meşale ver bize. Bir buraya. Bir buraya. Bunu da her köşesine. Aynen böyle. Bu şekilde. Katlar bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Bak burayı yapmamışız. Hı. Belki böyle daha güzel durur. Arkasında cam yok ki, belki ondan kötü duruyor. Heh, bak mesela bunu da etrafını şöyle şekilleyebiliriz. Hmm. Bunu bir iki bir yere daha yapsak daha güzel durabilir. Bak mesela girdik. Tam şu kat kısmına mesela. Şuradan açalım. Hmm. Bu şekilde. Düştü.
Bunlar çok karmaşık oldu ya. Şöyle. Oo. Keşke sadece karmaşık olsaymış. Heh. Zaten yetmiyor, yetmiyormuş da. Heh. Ben bir şunları toplayayım bir aşağıda. Bir de onun dışına gideyim birazcık kazıyım. Mesela şuradan hiç uğraşmadan şuraya kazalım mesela. Öleceğiz bu zaten, bu gidişle öleceğiz. <sighs> Yapabildiğimiz kadar yapalım. Şöyle on beş tane yeter. Hı. Tamam. Tamam. Böyle daha güzel oldu. Şu şekilde. Tamam. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenip, eğer ki kanalda hoşunuza gittiyse abone olmanız, videoda hoşunuza giden yerler ya da yapmamı istediğiniz yerler varsa bir söylemeniz yeterli arkadaşlar, yaparım. Bunları şu an kendi aklıma göre yapıyorum. Bakın bu evi, tarlayı falan, bu maden girişiydi, buydu. Bunları kendi kafama göre yapıyorum arkadaşlar. Yani siz de tabii ki de, e, bana destek olursanız, bana fikir önerirseniz tabii ki de yapacağım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Di- dikkatli olun. Bu kadar.